Dikiş makinesinde oval sepet yapıyoruz. Jüt ipi on iki santim uzunluğunda ayırıyoruz. Ayırdığımız kısım sağ tarafta kalacak şekilde makineye yerleştiriyoruz. İpi yerleştirirken açık ucu makine ayağının arka kısmında bırakıyorum ki ipin birleştiği kısmı makas veya cımbız gibi bir malzeme ile güzelce sıkıştırıyoruz. Orta kısmı iki kez diktikten sonra dikişe devam ediyoruz. Uzun olan kısımların düz olmasına dikkat ediyoruz. Düz olmazsa taban yamuk gidecektir. Taban boyumuz yirmi dört santim, enimiz on dört santim olduktan sonra yukarı çıkmaya başlıyoruz. Yukarıya çıkarken ipin uzun olan kısmını dikerken makinemize paralel bir şekilde tutuyoruz. Kısa olan kısımda ise makinemize doksan derecelik açı ile tutarak dikişe devam ediyoruz. Dikişe devam ederken sepeti elimizle düzeltiyoruz. Sepet boyumuz on santim olduğu zaman kulpları hizalamak için sepetimizi makineden çıkartıyoruz. Kulplarımızı onar santimden hizalayarak ortada iğneliyoruz.
İğnelediğimiz yerleri dikmeye başlıyoruz. Kulpların dönüş kısımlarını çift dikiş yaparsanız sepetiniz daha sağlam olacaktır. İşte bu kadar. Oval sepetimiz hazır. Sormak istediklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz.